Evet sevgili dostlar, programımızdayız. Çocuk ve Biz programında ve aile ile alakalı konuları konuşmak üzere bugün tekrar sizlerle birlikte cap canlı bir şekilde yayınımızdayız ve yayınımızda bugün ne konuşacağız? Bugün diyeceğiz ki aile hayatımızda namaz kılmanın önemi şüphesiz çok önemli ve güzel. E, biz bunları zaman zaman da zikrediyoruz ama diyeceğiz ki bugün aile hayatımızda biz cemaatle namaz kılalım, cemaatle namaz kılmanın önemini oturtalım. Bu konuda e, evin reisi hükmünde olan babalar neler yapıyorlar? Çocuklarını, eşlerini namaz konusunda davet ediyorlar mı? Çünkü biliyorsunuz ki ehline namazı emret ayet-i kerimesi var. Acaba evin reisi olan beyefendiler bu konuda kendi üzerindeki sorumlulukları hissediyorlar mı? Bunu konuşalım istiyoruz. İkinci bölümde sizlerden gelen soruları alacağız, katkıları alacağız. Çekimlerimiz var. Verimli, faydalı bir program olmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk.
Yine ayağınızın tozuyla geldiniz. Maşallah bahar geldiği zaman leyleği havada görüyorsunuz. İzmir'den geldiniz e, dün akşam. Bugün de yayındasınız maşallah.
Pek de
Hoş geldiniz diyelim tekrar.
Leyle hoş bulduk. Leylekleri görme fırsatımız olmuyor tabii seyahatlerde. Ee, devamlı e, ya konferansta oluyoruz ya eş dostla beraber oluyoruz. Bu defa çekimlerde oldu. Ee, hep beraber olunca, hepsi bir arada birbirini takip edince e, yine gelirken geçerken e, o Ege bölgesinin e, güzelliklerini seyretme, yaşama fırsatımız oldu. Elhamdülillah o bakımdan güzel oldu. Biraz da tabii seninle beraber de olduk. E, o da güzel oldu. Bu defa anne de katılınca, yani senin annen benim eşim katılınca biraz daha güzel oldu. Elhamdülillah. E, tabii siz e, iki gün ayırabildiniz ama bu seyahate ben beş gün ayırmış oldum. E, İlahiyat Fakültesindeki çekimlerimiz çok güzel oldu. dokuz Eylül, e, evet, İzmir İlahiyat meşhur adıyla İzmir İlahiyat'ta e, hocalarımızla çekimler oldu. Başta dekan olmak üzere bütün arkadaşlarımıza bu vesileyle teşekkür ediyorum.
Evet, Allah razı olsun diyoruz. Ee, şimdi baba, e, aile hayatımızda namazdan bahsedelim dedik. Zannediyorum yanılmıyorsam Tahrim suresi olması lazım. Ee, eşi, ehline namazı emret ayet-i kerimesi var. E, bu bana çok önemli geliyor, çarpıcı geliyor. Yani e, namaz konusunda babaların, annelerin çocuklarına ve yakınlarına, akrabalarına namazı hatırlatmalarıyla ilgili önemli bir e, uyarı, ilahi ikaz gibi geliyor bana.
Evet, e, şimdi e, Lokman Suresinde özellikle e, E, namaz, e, Lokman, Hazreti Lokman oğluna namaz kılmayı vasiyet ediyor, sabırlı olmayı tavsiye ediyor. E, Kur'an-ı Kerim'de bu konuda çok çok emirler var.
Evet.
Tabii biz bugün namaz kılmadan çok cemaatle namaz üzerinde duracağımız için burayı hemen çok kısa geçiyoruz. E, bu nereden çıktı diye akla gelebilir. Yani cemaatle namaz kılmanın e, önemini bilmiyor muyuz biz? Biliyoruz ama evde cemaatle namaz. Evde cemaatle namaz. Peki evde cemaatle namaz neden olsun? Çünkü evin erkeklerinin camiye gitmeleri gerekiyor. Gerekiyor. Yani mezheplerden buna farz diyenler bile var. E, cemaatle namaz Hanefi mezhebinde müekket sünnet. Yani artık iyice sünnet yani.
Evet.
E, affedilebilir bir şey değil. Kolay kolay affedilebilir bir durum değil. Cemaatle namaz. Yani e, bizzat camiye gider.
Ve çokça hadis-i şerif var.
Bu konuda çok hadis-i şerif var. E, yirmi yedi kat yani namazın bir borç olarak e, yerine getirmemiz var.
Cemaate dahil olmaya.
Bir de sevabı var. Namazımızın sevabı yirmi yedi katlanıyor.
Evet.
Durduğumuz yerde bunu e, kaybetmiş oluyoruz biz. Tabii bunun e, sosyal e, faydaları o kadar fazla ki camiye gidip de namaz kılanların bunu hissetmemesi mümkün değil. Yani e, ben şahsen ne zaman camiye gider veya bulunduğumuz yerde cemaatle namaz kılarsam bunun ferahlığını hissediyorum.
Evet.
Yani bir mutluluk duyuyorum. E, sıkıntım varsa sıkıntım azalıyor. Cemaatle namaz. E, bunun hikmeti var tabii. E, bir de safları sıklaştırınız. E, imamlarımızın safları sıklaştırınız sözü vardır. E, bu şimdi bir de şey eklendi tabii. Cep telefonları kapatınız.
Evet.
E, eklendi buna.
Bu da modern yorum, modern ikazlar, uyarılar.
E, bu model, çünkü bunun olması gerekiyor. Camide e, telefonlar açık olduğu zaman gerçekten cemaatle namaz kılmanın huzurunu gideriyor.
Evet.
Hele bir de bazılarının müzikleri var. E, hatırlatmaları çok güzel. Bence buna devam etmeliler. Çünkü insan hakikaten unutabiliyor.
Unutuyor, evet.
Ben ayıplamıyorum.
Kötü bir niyeti olduğundan değil.
Ee, yani ya acele koşarak geliyor veya insan halidir, unutuyor.
Evet.
Unutuyor, ondan sonra her telefonun sesi farklı. Hele birkaç tane de unutulmuşsa tamam. Onun için bence imamlarımız e, saflarınızı sıklaştırınız derken cep telefonlarınızı kapatınız veya sessize alınız demesi güzel olur. Şimdi sıklaştırınız, e, safları sıklaştırınızın Hikmeti var. E, omuz omuza gelen insanlar e, birbirine dokunmuş oluyorlar.
Evet.
Yani biz hani programlarımızda olsun, konferanslarımızda olsun, ben yazdığım bu konudaki yazılarda olsun dokunmadan hayli bahsederim.
Evet.
Yani e, dokunması gere, dokunulması gereken insanlar tabii mutlaka karşıdaki insana etkiliyor. Adeta manevi cereyan, bağlantı kurulmuş oluyor karşıdaki insanla.
Evet.
Dolayısıyla biz yanımızdaki kimse bizim icabında e, sevmediğimiz veya küsmeye niyetli olduğumuz, Müslüman küsmez ya hani, e, hani fırsat olsa Cenab-ı Hak izin verirse küseceğimiz birisi de yanımıza düşebilir.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz? Onunla omuz omuza oluyoruz şimdi.
Hı hı.
Yan yana oluyoruz. E, dolayısıyla bir de dokunuyoruz.
O zaman buzlar eriyecek belki de, değil mi?
Buzlar eriyor. Yani e, çoğu zaman görmediğimiz insanların, belki de aleyhinde konuştuğumuz insanlarla bir vesileyle düğünde, bayramda bir araya geldiğinde, bir hal hatır soru verdiğinde hemen yumuşayı veriyoruz. İşte cemaatin kazandırdığı bu.
Belki arkasından bir de musafaha yapsak namazdan sonra, değil mi?
Evet tabii. Evet.
O zaman ne kadar böyle arada bir sıcaklık olacaktır.
Evet. Tabii yani o tokalaşmanın e, ayrı bir e, kaynaştırıcı rolü var. Yani <coughs> bunun da bilinmesi gerekiyor. Şimdi e, biz şöyle diyelim. E, yani e, cemaatle namaz kılmanın ahiret için bir sevabı var. yirmi yedi kat fazla sevap kazanıyoruz. E, zaten biz ahirette kazanıyor oluyorsak, yaptığımız bir işten, yaptığımız bir ibadetten e, ahirette e, ahirette kazancımız olacaksa dünyada bunu biz hissediyoruz.
Evet.
Mesela sadaka verme gibi. Hani başkasına sadaka veriyoruz, hayır hasanat yapıyoruz. Bunun karşılığını inşallah ahirette alacağız.
Evet.
Ama dünyada da bunun yansıması oluyor.
Lezzet olarak da alıyoruz. Manevi lezzet.
Lezzet. Tabii ne oluyor? Bunun mutluluğunu hissediyoruz. Bir fakiri giydirdiğimiz zaman şöyle yolda görürsek, hani terziler eskiden bizim elbiselerimizi ben hatırlıyorum çocukken, gençken diktikleri zaman bir de arkadan bakarlardı. Nasıl tam oturmuş mu oturmamış mı diye. Hele güzel diktilerse ondan bir zevk alıyorlar. Aynen onun gibi biz bir fakiri doyurmuşsak, bir iyilik yapmışsak bunun manevi lezzetini alıyoruz.
Evet.
Dünyada da böyle bir mutluluk hissediyoruz. Peki bizim, biz camiye gittik, bu lezzeti aldık. Bizim evimizdeki eşimiz bundan mahrum kaldı. Çocuklarımız bundan mahrum kaldı. Kız çocuklarımız var diyelim ki, e, mahrum kaldı.
E, mahrum kalmasınlar, onlar da gitsinler camiye diye akla gelebilir.
Evet.
Evet gitsinler gitsinler ama camilerimiz buna hazır değil.
Evet.
Bazı camilerimizde kadınların namaz kılabileceği yer yok.
Çok az var varsa da.
Yani şimdi Diyanet İşleri Başkanlığımız bu konuya biraz eğildi gibi geliyor bana, duyuyorum. Ee, bazı yerlerde, herhangi bir yerde yolculukta bakıyoruz ki yani e, abdest alacak yer bulamıyor hanımlar. Erkekler için var, hanımlar için ayrıca yok.
Evet.
Mutlaka bu organizasyonun yapılması, hanımların rahat e, abdest alabilecekleri bir lavabonun ayrıca olması, tuvaletlerin ayrıca olması gerekiyor.
Zaten hanımlardan çok zaman işitiyoruz baba bunu şikayet anlamında. E, camiler aynı zamanda bir sosyal ortam yerleri, sosyal görüşme yerleri. Namaz sadece kılınıp çıkılmıyor. Gerektiğinde oturup orada sohbet ediliyor kapısının önünde. E, şimdi hanımlara, erkeklere çokça yer ayrılırken hanımlara çok çok az yer ayrılıyor. Bu konuda da sıkıntılar yaşanıyor. Özellikle Ramazanlarda da yaşanıyor. Hani teravih namazlarında katılım oluyor. Ha bir kısmı diyecek hanımlar ne gerek var camiye gelmesin, evinde otursun. Ama bu herhalde doğru bir bakış açısı olmaz.
Hayır. Şimdi e, gelmeyen e, niyeti halis olduğu için gelmediğinden dolayı sevap kazanabilir.
Evet.
Cemaat sevabı kazanır. Ama gelmek isteyenin de önü açılması gerekiyor. Şimdi Peygamber Efendimiz zamanında geliyorlardı.
Evet.
Sonra bazı sebeplerden dolayı e, biraz kadınların kadınlar camilerden çekildi. Biz en azından şunu arzu ediyoruz. Yolcuyuz. Bir köyde mola verdik. Namaz kılacağız. E, sular akmıyor söz gelimi.
Evet.
Ondan sonra e, bir, bir grup aile diyelim ki iki aile peş peşe takıldık gidiyoruz. Erkekler bir tarafta abdest alırken zamana da ihtiyaçları var. Hanımlar abdest alacak yer bulamıyor. Ben bunu demek istiyorum.
Evet.
Kadınlarımızın namaz kılabileceği, en azından yolculukta namaz kılabileceği veya bir yerde öğle namazında bir camiye yetiştik, yolculukta yetiştik.
Hı hı.
Hanımlar da cemaate dahil olmak istiyor, erkekler de dahil olmak istiyor. Bu hanımlara ne bu yani böyle saklı saklı gizli gizli sanki suç işliyormuş gibi bir havaya girmeye hiçbir şey yok. İşte bu ikinci sınıf vatandaş gibi görülme havasına giriliyor zamanla bu.
Evet.
Yani mutlaka buna bizim eğilmemiz gerekiyor. Ve mesela şehir camilerinde de, köy camilerinde de eğer bir hanım gelip mesela diyelim ki vaaz, her yerde hanım vaizeler yok. Ee, camide va- pazar günleri vaaz oluyor. Hanımlar da dinlemek istiyorlar. Gelsinler, ayrı yukarıya gelsinler, üst kısımda dinlesinler. Ve arkasından da namaza dahil olsunlar. Namazdan mahrum kalmasınlar. Camiyi görsünler.
Evet.
Cemaate uymaya alışsınlar. Şimdi buradan evin içine doğru gelecek olursak, Neden ben bunların üzerinde duruyorum? Bugün e, cenaze namazlarında bir kısım insanların cenaze namazı kılmamasının sebebi sadece kötü niyetinden değil. Yani dinden, imandan bu kadar uzak olduğundan değil. Adam en azından babasının cenaze namazını kılmak ister. Fakat hiç cami görmemiş. Belki de babasının cami görmüş de caminin önüne gelmemiş. Ancak camiye bazıları sadece öldüğü zaman e, musallaya geliyor. Bazıları da başkası öldüğü zaman oraya geliyor.
Evet.
Az çok bilmesi lazım. Cenaze namazının zor bir şey olduğunu zannediyor.
Evet. Hiç bilmeyince insan bilmediğinin düşmanıdır.
Ha, bilmeyince evet evet biz şimdi evde zaman zaman cemaat oldu olunca e, ben esasında zaman zaman demeyeceğim de e, evde yani baba evde namaz kılıyorsa mutlaka cemaatle kılmalı diyorum.
Evet.
Yani bunun vebali vardır. Camiye gitmediniz, evinizde hanımınızla çocuklarınızla cemaat olmalısınız.
Hı hı.
En azından hani nasıl vebali vardır?
Bunun nasıl vebali vardır?
Şimdi cemaate gitmemenin vebali var. Camiye gitmemenin vebali var ya.
Hı hı.
Tamam. E, bu sefer cemaate gitmeyince cemaatla namaz kıl, evinde cemaatle namaz kılmazsa o cemaat sevabından mahrum oluyor. Dinin şiddetle istediği e, sünneti yerine getirmemiş oluyor. Vebali dediğim bu.
Evet.
Ha o bundan kurtulmanın bir yolu var.
Hı hı.
Bundan kurtulma.
Madem evde kaldınız.
Madem evde kaldın, evde cemaat olmak için hanımına rica edeceksin.
Evet.
Hadi hazırlan da beraber cemaat olalım.
Evet.
İnsan her zaman bazen gerçekten işten gelmiştir, ezan okunuyordur, yetişememiştir.
Yorgundur.
Ne yapacak? Evde hanımıyla beraber cemaat olacak.
Evet.
Yani bunun arkasından olabilecek şeyler, hele çocuğunuzu da dahil ettiğiniz zaman, mesela kâmet getirme gibi durumlar. Bunları çocuklar bilmiyor. Camiye gitmiyorlar. E, çocuklarımız da her zaman cemaate dahil olmayabilir. Yani ya baskı yapmayın canım çocuklara falan. Biz baskı yapmayalım ama diyelim ki hazırlayalım, zemin hazırlayalım. Şimdi e, gerçekten bazen torunlar da kaytarabiliyor. Yani bir araya geldiğimiz zaman hadi bakalım çocuklar dediğimiz zaman dikkatler dağılabilir, yaşı uygun değil vesaire. Ama kalan sağlar bizimdir havasından kiminle uygunsa onlarla biz e, cemaati namazını kılmamız gerekiyor.
Evet.
Cemaatle namaz. Ne olacak şimdi? Evdeki e, sekiz yaşındaki çocuğumuz veya torunumuz, on yaşındaki oğlumuz, kızımız herhangi bir zaman cam, camiye gittiği zaman cemaatle namaz kılmanın ne olduğunu bilecek. Biz cemaatle namaz kılarken mesela kâmetin ne olduğunu ona öğretmiş olacağız. Adeta çocuğumuz müezzinlik yapacak.
Evet.
Allahümme entesselam ve minkesselam tebarek teyazel celal vel ikram diyecek.
Yani evde bir e, camiye hazırlık yapılmış oluyor.
Evet.
Bunu bilmediğinde mesela e, diyelim ki bekleyin bekleyin dedi, dedik ama biz beklemiyoruz. Diyelim ki prensip sahibiyiz.
Hı hı.
Camideki cemaat beklemediği gibi orada da işi olanlardan dolayı bekletmiyoruz. E ben ikinci rekata e, yetişirsem ne olacak şimdi?
Hı hı.
Bir kısım insanlar bunu bilmiyor. Ben e, bazen camilerde hani e, namaz vaktine yetişemediğimizde e, bizim gibi gecikenlerle beraber cemaat olalım diyorum. Bazen beş altı kişiye teklif ediyorum, yanaşmıyorlar.
Evet.
Onlar illa da şöyle zannediyor.
<laughs>
E, yani bir imamın camideki e, şeyli, cübbeli, sarıklı bir imamın arkasında kılacaklarını zannediyorlar.
Evet.
İki kişinin kendi arasında cemaat olabileceğini bilmiyor, düşünmüyor.
Evet.
Daha bu konuda fazla bilgisi yok. Zorla yakalıyorum yani. Yok ben imam yapmayacağım, imam ben olacağım diyorum. İmam ben olacağım.
Hı hı.
Yani o ben onların psikolojisini anlıyorum. E, en azından müezzinlik düşecek bir kısmına.
Evet.
Müezzinlik yapmasını da bilemiyor. E, yani bu defa da o sen hiç endişe etme, ben hepsini yürütürüm diyorum.
Evet.
E, bunu bilemiyor. Birçok insanı camide ben görüyorum. Birçok demesem bile bazılarını diyeyim, azaltayım. E, bu kadar da olumsuz konuşmayalım. E, mesela imam eğer rükuda secdedeyse e, cema- cemaate uymuyor. Ne yapıyor? Kendi başına gidiyor, arkada tek başına kılıyor. Neden yapıyor bunu? Bilmiyor.
Evet.
Halbuki son rekatta e, dahi e, yani imam selam verinceye kadar e, cemaate dahil olsa e, ondan sonra da imamla beraber şüphesiz selam vermeyecek, eksiği tamamlayacak.
Gelmiş olsa.
Eksiği tamamlamasını bilemediğinden, ne yapacağını bilemediğinden en iyisi garantiliyor. Hiç olmazsa kendim başıma kılayım diyor.
Evet. Eksiği tamamlamayı nasıl öğreneceğiz? Nasıl bileceğiz? Bunu da herhalde bir anlatmakta baba fayda var. E, dinleyicilerimiz de e, bu konudaki zihinlerinde soru varsa cevaba hazır olsunlar. Önce çekimlerimiz var.
Evet.
E, Irkılat ailesinden onları izleyelim. Daha sonra devam edelim.
İnşallah.
Bu namaz kılanın önünden geçmek günahtır. Yani biz camilerde namaz kılanların önünden geçmemeye dikkat etmemiz gerekiyormuş demek. Fakat mescitte ileri saflarda yer varken arka saflarda namaz kılanın önünden geçmek ve ileri gitmek caizdir. Bazıları biliyorsun arkada cemaatin en arka tarafında duruyorlar. Onun için cemaat namazlarda, camide namaz kılarken mümkün olduğu kadar ön safa geçeceğiz Ahmet. Duydun mu? Hani sen arkada duruyorsun ya bazen.
Evet.
Camiye baş girdiğimizde en arkada duruyorsun ya, onun için mümkün olduğu kadar namaz kılmaya başlamadan önce en ön safa kadar yanaşmamız gerekiyormuş.
Namaz maksadı olmaksızın mescitlere çocukları ve delileri sokmak, aa, namaz vakti, namazımızı tam vaktinde kılmamız gerekiyor. Çocuklar, abdesti olmayanlar abdesti alsın.
Benim var.
Namaz için de hazırlıklarımızı yapalım. Tamam. Ahmet, abdesti var mı?
Yok. Aha.
Tamam Beyza, hadi Zeynep'in abdesti varsa hemen hazırlığımızı yapalım. Rabbe hazihi davet tamme ve salatil kaime ati seyyidina Muhammedin vesilete vel fazilete ve derecete rafi'a ve ba'su makama mahmuden lezi vaadde inneke la tuhliful mi'ad. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semi Allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahümme ente selam ve minke selam tebarek ya zel celali vel ikram.
Evet, izledik e, çekimlerimizi. Ailede namazla ilgili kısa bir görüntüler vardı ve nasıl hazırlık yaptık? Önce ezan okununca namaz ailecek hep birlikte zaten sohbet ediyorduk. Arkasından kalktık, ezan okundu ve evin beyi dedi ki hadi bakalım hep birlikte namaz kılıyoruz. Çocuklar zaten bu ortama alışkınlar, zaten o terbiyeyi almışlar, zaten ona hazırlar. Kılmayacağım gibi bir şey de demiyorlar. Çünkü baştaki büyükler kılınca çocuklar da o evde biliyorlar ki namaz kılınır bu evde.
Evet.
Bu evde başka bir şey yapılmaz. Güzel şeyler yapılır ve namaz kılınır, oruç tutulur, ibadet yapılır, kitap okunur bu evde diye zaten o alışkanlıkları da geçirmiş olduklarından kendiliğinden yalan yanlış da olsa, çocuk da olsalar o cemaate dahil oluyorlar ve ailecek hep birlikte namaz kılıyorlar. Bu manevi huzurun, bu güzelliğin yerini başka bir şey alabilir mi baba?
Yani bu mümkün mü? Şimdi e, mesela çocuk yanlış da yapabilir. Çocuk bu.
Evet.
E, camilerde özellikle büyüklerimiz maalesef çocukların yanlışlarına takılıyorlar. O çocuk zaten bunun, bu yanlışlardan sorumlu değil ki. Ha burada ne yapacağız? Yanlışları e, eğitimle düzelteceğiz. Sıkıntı burada. Yani bizim evde e, mutlaka cemaatle namaz dememizin sebebi bu.
Evet.
E, çocuk toplum içine çıktığı zaman adeta çıraklık ve kalfalığı evde yaşamış olacak. İbadetler konusunda, namaz konusunda.
Hı hı.
Camilere gittiği zaman o zaman ihtiyarların azarlarını da işitmeyecekler. Neden? Biliyor. Diyelim ki çocuk müezzinlik yapıyor. Allahümme entesselam ve minkesselam diyor. Kâmet getiriyor. Başka şeyler yapıyor. Bütün bunları ne yapıyor baba icabında e, veya anne e, namaz bittikten sonra ufak bir küçük bir toplantı hemen namazın arkasından e, gerekli uyarılar yapılıyor. Bak şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız diye. Mesela tesbih bizim en çok ihmal ettiğimiz, Müslümanların ihmal ettikleri e, ibadetlerden birisi tesbih çekme.
Konulardan bir tanesi. Evet.
Mutlaka Peygamber Efendimiz arkasından e, namazın bir devamı olduğunu ifade buyuruyor ve şeytanın e, sonra yaparsınız dediğini, yani insanla hepimiz bunu hissedebiliriz, yaşamışızdır.
Hı hı.
Sonra da unutturur buyuruyor Peygamberimiz. Yani böyle bir hadis var.
Böyle bir hadis var yani. Çok önemli.
Yani Ayetel Kürsi okuyoruz. O otuz üçer defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diyoruz. Elimizi açıp Allah-u Teala'ya dua ediyoruz. Peygamber Efendimizin yaptığı dualar var. Mutlaka bunu bilmemiz gerekiyor. Ha bazı kardeşlerimiz de e, kendileri bunu üzerine ilaveler yapıyor. O ayrı. Ama e,
Yani İsmi Azam duası okumak, Esma-i Hüsna'yı zikretmek gibi, değil mi?
daha daha farklı ilaveler ilaveler yapılabilir.
Farklı dualar, zikirler. Evet, bunlar var.
Yine Peygamber Efendimizin akşam ve sabah namazından sonra okuduğu yine La ilahe illallah vahdehu la şerike leh var.
Bediüzzaman Hazretleri de yapmış.
Onlar defa okunmasının sevap olduğunu ifade buyurdu. Bütün bunlar öğretilir. Yani e, yapan yapar, yapmayan yapmaz Ama önemli olan burada ailenin bunu öğretmesidir.
Temel çerçeveyi oturtması, tesbih noktasında.
Oturtmasıdır, oturtmasıdır. Bu ne zamana kadar oturacak çocuklarımızda? Ergenlik dönemine kadar bu işin bitirilmesi gerekiyor.
Evet.
Öğretilmesi gerekiyor. Çünkü ergenlik döneminde ibadetler başlıyor. İbadetler artık başlar başlamaz eksiksiz olması icap ediyor.
Şimdi baba güzel dediniz bunu. Ee, şöyle bir duygu oluyor insanın içinde gerçekten. Özellikle de iş yerindeyseniz, acele işiniz varsa, yetiştirilmesi gereken bir sürü koşturmanız varsa hemen diyorsunuz ki namazı kılıp hemen kalkayım. Çoğu zaman böyle oluyor. Yani insan bunu çok yaşıyor, iç dünyasında yaşıyor. Sonra kılarım, ayakta da kılarım. Öyle oluyor mesela. Ayakta kılarım diyorsun, ayakta kılarım diyorum, ayakta tesbihi çekerim diyorsunuz ve ayakta tesbihi çekmiyorsunuz.
Yani yap, duayı yaparım.
Çünkü sonra unutuyorsunuz. Yani bu çok önemli bir sünnet-i seniyye adabı. Bunu e, geçiştirmiş oluyorsunuz siz.
Evet.
Dolayısıyla e, oturarak bunu yapmak ve çocuklarınıza da bu konuda örnek olmak çok önemli.
Örnek olmak tabii.
Değil mi? Çok önemli ve şöyle de denilebilir. Ya hocam siz de amma da fazla şey istiyorsunuz. Zaten çocuklar temel namaz alışkanlığını bir kazansın da tesbih çok lüks kalıyor. Hayır efendim, öyle değil aslında. Yani namazla tesbih bir bütün. Namaz alışkanlığı nasıl veriliyorsa tesbihi de siz bütün halinde verirseniz çocuk o adabı öğrenir zaten.
Evet, evet. Yani tamamlayıcısı. Bu şu demektir yani. Namazda ufak tefek hatalarımız, kusurlarımız olabilir. Allah'ım bunu kabul, kabul eyle manasında bir tamamlayıcı. Ha şu, şu olmaz değil. Ee, diyelim ki dün ben yolcuydum. Ee, yani bazen öyle daralma oluyor ki e, artık e, tabii o arada diyorum namazı kılıyorum.
Otobüse yetişeceksiniz. Evet. Uçağa yetişeceksiniz.
Hatta bazen öyle bir durum oluyor ki sünnetleri kılmaya vaktiniz olmuyor.
Evet.
Önemli olan burada namazın farzının mutlaka yerine getirilmesi. Ha fırsatımız varken zaten sünnetleri kılıyoruz. Ondan sonra da e, tesbihimiz biz otobüse bindiğimiz zaman, uçağa bindiğimiz zaman da rahat rahat onu birinci gündeme alacağız. Sonraya sonraya dersek şeytan gene ya biraz sonra çekersin hele bir bakın biraz falan.
Evet. Sonra alışkanlık haline geliyor.
Alışkanlık haline gelebiliyor. Bir kısım insanlar da bunu günlük hayatta artık çok önemsiz bir şeymiş gibi. Peygamber Efendimiz döneminde herkes tesbihini çekip öyle kalkıyordu.
Namazdan öyle kalkıyordu. Peki cemaatle namaz kılmanın önemine dair sohbetimiz devam edecek sevgili dostlar.
Evet.
Ama önce aramız var. Aradan sonra görüşmek üzere.